Aksaray Milletvekili Sayın Cengiz Aydogdu. Buyurunuz Sayın Aydogdu.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce birkaç gündür ülkemizi derinden üzen, hiçbir şekilde bugün kültür üzerine konuşacağız, Kültür Bakanlığı'nı konuşuyoruz. Kültürümüzle, tarihimizle, ananemizle, geleneğimizle, göreneğimizle, dinimizle, diyanetimizle bağlaşmayan menfur hadiseyi lanetleyerek başlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, kültür kavramı önce bir kavramsal çerçeve çizmek istiyorum. Dünyanın gündemine bugün anladığımız manasıyla on dokuzuncu yüzyılda girdi. Kelimenin ilk kullanılış tarihi on altıncı yüzyıla kadar giderse de literatürde yoğunluklu kullanımı on dokuzuncu yüzyıl başı yirminci yüzyıl. Biz de Fransızlardan aldık bunu. Çok gecikmeden de aldık esasen. Cumhuriyetten önce ve sonra kültür karşılığı olarak pek çok kelime teklif ettik ancak hiçbiri tutmadı. Biz de kültür diyerek yolumuza devam ettik. Hatta bir bakanlığın adına Kültür Bakanlığı dedik. Her ne kadar bir bakanlığımız ve pek çok adında kültür olan kurumumuz olsa da kültür konusunda bir anlam inşa sürecini henüz tamamlayamadık. Kültürün kavramsal yolculuğu hala devam ediyor. Çünkü kavramları yüzyıllar inşa eder, yüzyıllar içinde oluşur ve dünyada da henüz kültürün karşılığı tam olarak tamamlanamamış. Öte yandan kültür hiçbir zaman boşlukta tekevvün etmez. Yerel, evrensel pek çok unsur kültürün inşasında, kültür onlardan beslenir. Çünkü kültür bir cemiyetin zaman içinde karşılaştığı problemleri çözmek için denediği çözüm yollarının birikimidir. Her toplumsal davranışın gerisinde inançlar, normlar, kıymetler kültürün temel yapısındaki o tarif edilemezliği inşa ederler. Bu tarif edilemezliğine rağmen kültürün iki unsuru vardır. Devam eder, değişir. Süreklidir ve değişir. İşte burada kıymetli kardeşlerim, rahmetli Ayvaz Gökdemir demişti ki hem kökün hem göğün olacak.
Kültürün kökü devletin görevidir. Köklerden gözlerini ayırmayacak. Kültürün devamlılığını, bekasını, sürekliliğini devletin görevi. Ancak değişim halkın işi. Kültürler kendi gök kubbemizde, kendi serbestiyeti içerisinde halkımızın kanatlarıyla uçacak. Kültür değişiminin imkanını da kendi içinde taşır. Kültürler de hayat gibidir. Kendi yenilenme kabiliyetlerini kendi içerisinde taşırlar. Burada Kültür Bakanlığı'na düşen görev, kültür kurumlarına, benim üzerinde konuştuğum Atatürk Kültür Kurumu, Atatürk Araştırma Kurumu. Buna düşen görev kültürün devamlılığını sağlayacak, kültürün tarihiliğini sağlayacak, kültürün köklerinin sağlamlığını gözetmektir. Kültürün değişimi ise o halkın özgürlük alanı içerisindedir. Devletlerin oraya müdahalesi çok da tehlikeli olabilir. Bu itibarla hepimizin asıl çerçevesi Türkiye olduğuna göre Türkiye'yi oluşturan kıymetler, eskimez değerlerin üzerinde ısrar edeceğiz. Onların varlığını, bekasını koruyacağız. Devletin ve siyasetin bütün lojistiğini ve icrai gereklerin tedarik kaynağı olan kültürün tarihsel yönünü de kullanmaya, işlemeye ve onun varlığının devamını sağlamaya dikkat edeceğiz. Ancak kültürlerin devamlılığı değişimle mümkündür. Değiştikçe var olurlar. Değişmeyen kültürler ölü kültürlerdir. Değiştiği için hayatiyetlerini devam ettirirler ve hayatiyeti devam ettiği için değişir. Bu değişimin tayinini yine kültürler kendi imkanları içerisinde taşırlar. Kültür değişimine devletin müdahalesi bizim tarihimizde zaman zaman batılılaşma sürecinde yaşadığımız pek çok istenmeyen sonuçlara bali olmuştur. Bu konuda dünyadaki milletimizin, devletimizin, ülke
Buyurunuz efendim.
tarihimizin, kültürümüzün yerinden ayrı düşünemeyiz. Ve bu yeri aklın, ilmin ışığında iyice tespit edip her gün yeniden yeniden yoklayarak ve teyit ederek, işte resmi kültür kurumlarının vazifesi budur. Milli kültürümüzün bekasını temin için ihtiyaç duyulan değişimin imkanları ve kaynakları bizatihi milli kültürümüzün içerisindedir. Bu konuda halkımızın ihtiyacı olan şey kendi hayatını tam bir açıklık, serbestlik, genişlik ve özgürlük içerisinde yaşamaktır. Çünkü kültürün alanı özgürlüktür. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bütçemiz hayırlı olsun.